Hoş geldiniz kıymetli gönül dostlarım. Bugün burada yüreğimizde bir hakikat kıvılcımı yakmak, zihnimizi berraklaştırmak ve ruhumuzu Kur'an'ın nuruyla aydınlatmak için toplandık. Hepimizin hayatında bir dönüm noktası vardır ya hani. İşte KâfirûnSûresi tam da böyle bir dönüm noktasıdır. Yüreğinizi bana açın, bugün sizlerle kararlılığın, netliğin ve tevhid inancının adeta manifestosu olan KâfirûnSûresine giriş yapacağız. Daha dün Maun suresinde yardım etmeyi unutan, gösterişle ibadet eden insanlardan bahsetmiştik. Şimdi ise iman ile inkar arasındaki o kalın çizgiyi göreceğiz. Çünkü bu sure, hak ile batılı karıştırmadan inancını dosdoğru yaşayan bir müminin duruşunu anlatır. Rabbimiz buyuruyor. Kul ya eyyuhel kafirûne vahid. De ki, ey kafirler! Bakın, ayet, merhaba kafirler diye başlamıyor. Sevgi sözcüğüyle başlamıyor. Ey kafirler diyor. Neden? Çünkü bu sure, bir ayrımın, bir duruşun ve inançta net olmanın sembolü. Müslüman kimliğini bulanıklaştıran, her fikre hoşgörü bahanesiyle sarılan bir zihin, bu surenin verdiği mesaja kulak veremez. Bu bir nefret değil, bu bir netliktir. La a'budu ma ta'budun. İthnan. Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Ne kadar kararlı, değil mi? Bugün bizim de hayır diyebilmemiz gerekiyor. Öyle her söylenene boyun eğmek, her dayatılanı normalleştirmek, imanla uyuşmayanı ne olacak canım diye geçiştirmek. Bunlar zamanla kalbi çürütür. O yüzden bu ayet bir duruştur. Bir tevhid direnişidir. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ ثَلَاثَ. Siz de benim taptığıma tapmazsınız. Bu ayet, karşılıklı netleşmenin ifadesi. Hani biri gelir size, biraz senin dininden biraz benimkinden karıştıralım der ya. İşte bu ayet öyle tekliflere set çeker. Diyor ki, hayır, benim Rabbim tektir, ortağı yoktur. Ona ibadet etmek karışıksız, samimi bir teslimiyettir. Bu sure Mekke'nin çetin günlerinde nazil oldu. Düşünün, müşrikler sevgili peygamberimize, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, diyorlar ki, ey Muhammed! Gel bir yıl sen bizim ilahlarımıza tap, bir yıl biz seninkine tapalım. Böylece uzlaşalım. Ve işte bu sure o teklifin üzerine iniyor. Taviz yok, yumuşatılmış bir hakikat yok. Tevhid asla pazarlık konusu olamaz. Bakın ne buyuruyor Allah, Celle Celaluhu. Lakum dinukum veliye dini 6. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Bu ayrılık nefretten değil, iman farklılığından kaynaklı bir ayrılıktır. Bu, kimliğine sahip çıkan bir müminin kararlılığıdır. Kendi inancını küçümsemeyen, başkasının dinine de zorlama yapmayan bir duruştur bu. Bugün biz de bu duruşu korumalıyız. Her gün medyada, sokakta, sosyal medyada bizi kendi inançlarından pay almaya çağıran bir sistem var. Biraz onlardan al, biraz kendinden vazgeç, biraz sus, biraz taviz ver.
Ama biz, Kâfirûn Sûresiyle şunu haykırıyoruz. Bizim dinimiz, Allah'ın bize seçtiği İslam'dır. Onda karışıklık yoktur. Taviz yoktur. Onun çizgisi nettir. Biz yalnızca Allah'a kulluk ederiz. Ve işte bu yüzden bu sure sadece bir reddediş değil, aynı zamanda imanına sahip çıkmanın cesur bir ilanıdır. Sevgili kardeşlerim, Rahmetin Kaynağı YouTube kanalımızda bu sureyi işlerken amacımız sadece bilgi vermek değil, gönüllere dokunmak, duruşumuzu netleştirmek. Bugün bir düşünün, siz imanınıza ne kadar sahip çıkıyorsunuz? Tevhidiniz ne kadar saf, ne kadar kararlı? Unutmayalım, Allah'a giden yolda yürümek kolay değil. Ama Allah'ın yardımı sabredenlerle beraberdir. Ve Kur'an bize hep şunu söyler. فَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Hud 112. Rabbim hepimize bu kararlılığı, bu netliği ve bu tevhid direnişini nasip etsin. Kalbinizi, zihninizi, hayatınızı bu sureyle bir kez daha gözden geçirin. Ve unutmayın, Kâfirûn Sûresi sadece bir ayrımın değil, bir müminin ben buyum deyişinin suresidir. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.